Abi o iPhone 17'yi.
Geçen sene kafeyi linçledin ya sen bu yüzden.
Ben linçlerim. Ben linçler alırım abi. Bakayım. 110 6 10 tamam, hiçbir şey değişmemiş, alıyorum ben bunu. Hiçbir şey değişmemiş.
Yok lan.
Seninkini kaça satıyorsun? Kaça satıyorsun? Kaça satıyorsun seninkini?
Ben iPhone 16 Pro Max kaça mı satıyorum?
Kaça satıyorsun?
Oğlum güncel şeyi Yeni rengi gelmiş.
60 veririm.
Benim kaç GB biliyor musun? 512.
Tamam, 65 veririm ama 24 ay taksitle.
Oha.
Yarrak kafası.
Eray sen beni biliyorsun, sen beni böyle dönem dönem sikiyorsun, gel bir daha sik bakayım, ben bunu 100 veririm.
Ben sana para Sercan, gel amına koyayım.
Enayilik var bende biliyorsun.
Bak, şu an fiyatı hepsi buradaki yalan fiyat 95 Pro 95 bin liraya.
Gel 100 alayım.
Genellikle 100 bin liraymış.
O 16 Pro.
Ha benim Pro Max kanka. 109 bin lira. 105'e vereyim kanka. Çizikler var, onunla 4 bin lira kısayım oradan.
Allah kanka teşekkür ederim bu iyiliğin için.
100 yapalım
Tamam lan hadi sana iyilik yapayım.
Ben hatta ben kötü hissetmeye başladım. 110 bin vereyim ben direkt hatta.
95 bin TL veriyorum sana.
Ya ben
95 bin TL'ye kanka.
90 bin TL.
65 dedim ya.
Alayım kanka. Ya kanka 17 ne kadara çıkacak 17?
17 şey 250 bin liraya falan çıkar.
130'a mı çıkıyor?
130 130.
Hayır mesela 512 GB bir şey bana lazım değil. Ben gider 17 Pro Max alırım 118 lira.
85 bin lira son para. Bir daha konuşursa sikerim senin belanı.
Şu an param yok. Evet şaşınacağım sonra düşünürüz.
Tamam o zaman. Kafe 85 bin lira.
Salak bende de 16 Pro Max var.
Vay amına koyayım ya.
Tamam benimkini al amına koyayım.
Bende niye 13 Pro Max var?
Oğlum niye bende var?
Eray ben sana 13 Pro Max vereyim.
Başka niye bir tane daha alayım ya?
Tamam onu benimkini al sen, seninkini sat amına koyayım.
Bir miktar para vereyim.
Salak seninkini alsam seninkini satarım Eray kullanmış parmak izi
Eray.
Ha.
var diye amına koyayım. Mal mısın?
Oğlum benim parmak izi sıkıntı şu an. Sabıkalı biraz, o yüzden fiyat iniyor amına koyayım. <laughs> Sercan tamam lan 75'e vereyim ama telefon incelirse benden değil abi olsun.
Eray.
İstiyorsan vereyim.
Eray.
70'e de veririm he.
Eray telefonu alayım bir de 13 Pro Max vereyim. Bir de bir miktar para vereyim.
Ya 13 Pro Max'i ben ne yapacağım ya?
Benim satayım sana polisler de gelince.
Ya, yedek telefon.
10 bine bırakırım.
Devlet takipli telefon alır mısınız?
Sercan.
70 bin lira.
Devlet takipli abi oğlum.
Son.
Devletimiz takip etmesin mi?
Ben alırım abi.
Evet, etsin abi ben okeyim bu arada bu duruma.
Benim ne gizleyeceğim bir şey var.
Rami sen de okey değil misin? Hep güvenliyiz bu şekilde biz.
Okeyim abi. Ya okey olmasam vermezdim ki zaten ya.
Aynen. Ben de vermezdim abi.
Allah Allah. Aileyiz oğlum.
Soru.
Yok kardeşim ben Baran'dan 10 bin lira 17 Pro Max alırım şimdi. İsrail çıkışlı.
<laughs> Siktir git.
Siktir git amına.
Sercan son teklifimi yapıyorum.
Heh.
78 bin TL.
Kanka çok diyorsun.
Lan oğlum 110 bin lira normal fiyatı. 30 bin lira da git siktir git AirPods al o zaman bir de.
Tamam 17 şu anda 17 çıkmadı. 17 10 bin liraya AirPods alırım. Orası ayrı bir dünya.
<laughs> Ben harbi alıyorum bu arada. Benim oğlum hiçbir şey değişmemiş harbiden ama alacağım ya.
Orası çok farklı. Tamam ben sana 13 Pro Max artı bir miktar para vereyim.
Yo yo değişiklikler var.
İşlemci, pil ömrü.
Arkası markası değiştiyse belki oradan hava atarız. iPhone 17 Pro
Kanka lansman videosu var da sen izlemezsin ya.
atabilir misin sen? At at gönder bir.
Ay.
Siteye eklememişler. Siteye niye eklemediler?
Bekle. Şey videoda öyle değil.
Trailer'da bak.
Yayında izleyen birisinden şey alıyorum.
Aha.
Bekle. Göster.
15 Pro'ya geçeceğim diyor ya.
Çok kötü ama bu.
<laughs> 17 alakası yok.
Dur kanka dur ya.
Burada takılak amına koyayım işte.
<laughs>
Ya ne anlatıyorsunuz amına koyayım ya?
Daha tanıtıyorlar o yüzden eklemediler.
Bunu izleyebiliyor muyuz?
Eray bak.
Gönder.
İzlersin herhalde ya.
Bu yayında şeyde 30.54'te başlıyor.
Lan mal, aynı yayındaydım zaten.
Tamam kanka. Sen oradan bak o zaman.
Ha, burada değilim ben. Bu kim oğlum? 30-54.
30-54'e al.
Nereden alacağım ki?
Sola doğru çekeceksin ha. Sağa git biraz.
Bakalım abi.
Também, que muita gente gostou. Quase 3 mil pessoas assistindo a gente.
Şu salak susuyor mu üstteki?
Viu? Deixa o like aí pra nós. Se inscrevam aqui no canal do Kabum. Pô, só 280 likes.
Lan bir sus bir lan.
Tem 10% de like, pô.
Sussana abi.
Vice'te.
Mal bana demiyor sana diyor.
Acaba ben buradan izleyemiyor muyum ya?
Se tu tirar o mouse da tela, eles vão dar like.
Tirei.
Oğlum aynı şey. Zaten aldık orayı geri al işte amına koyayım.
Isso é legal, economia bateria.
Ne anlıyoruz ki kanka? A19 işlemci ne amına koyayım mesela?
Kanka şu an 16 Pro Max'te sanırım A18 vardı.
O tamam o zaman ya, alalım.
Hayır ya A19 Pro güzel bir işlemci. Harbiden güzel bir
Ya işlemci daha çıkmadan nereden biliyorsun amına koyayım ya?
A18'den biliyorum çünkü mal.
Tamam, belki A19'da sıçtılar amına koyayım.
Sıçma imkanları yok bu adamların.
Ya belki A19'da biz eski sürüme geri dönüyoruz diyecekler.
Ya böyle bir şey değil.
Hayır, sıçma imkanı bak ben Apple'ın köpeğiyim, tamam mı?
Bak ben ben senden niye kavga ettiğimi anladım bak.
Ama sıçma ihtimalleri yok.
Oğlum neye göre Apple'ın köpeğisin mesela sen?
Hayır, şimdi.
Apple'ın götünü mü sikti affedersin ama.
Bekle, neden biliyor musun? Neden biliyor musun?
Buyur.
Neden biliyor musun? Bu adamlar yıllarca, senin herhangi bir işlemci sponsorluğun var mı ona göre konuşacağım.
Yok. Var da yok. Evet.
Tamam. Heh. Bu adamlar yıllarca Mac'leri mesela şeyle ürettiler. Intel işlemcilerle ürettiler. En sonunda dediler ki baba bu işlemciler bok gibi bizim istediğimizi kaldırmıyor.
Eray özele bak.
Gittiler M1 M2 çipleri çıkarttılar, tamam mı? Full kendi işlemcilerine döndüler. Bu adamların yıllardır yaptığı şey işlemci üretmek. Nasıl sıçabilirler amına koyayım?
Ulan eşşoğlu eşek. Burada 18.500 kişi toplanmışız. İşlemciyi alıp götümüze mi sokacağız?
Bu arada ben demedim he, Apple diyor onu.
Bizim genel olarak Apple'dan beklediğimiz şu. Baba fotoğraf çekiyor mu? Tamam çekiyor. Ondan sonra bakıyorsun sosyal medyada hangi telefonla linçlenmiyoruz? Apple telefonu. Tamam. Bu kadar basit. Bizim beklentimiz bu.
Tamam.
Anladın mı?
Bak bu da mantıklı mesela.
He.
Okey.
Bizim beklentimiz bu.
Da mantıklı.
Bize öyle işlemciyle gelme amına koyayım. Beni ilgilendirmiyor.
Tamam, Şey geliyor. Aynı anda hem ön kamera hem arka kamera kaydı geliyor.
Tamam. Aldım. Bu kadar.
Oy, ne vlog çekilir abi bunda.
Bana işlemci söyleme kanka.
Öyle fena vlog çekilmez mi?
Ha?
Bir de arka kameraların tamamı sanırım 48 megapiksel olacak.
Bak arkaya gelen sisteme bak. Tamam abi. Bu telefon böyle alınır. 48 48 48. Güzel.
Evet, 8x'te optik zoom var.
Selfie kamera 24. Güzel aldık.
iOS 26 aldık. 120 Hz güzel.
Bir de yeni bir soğutma sistemiyle geliyor bu arada telefon.
Bak,
Biliyorsun Apple'lar.
Aldık.
Kanka tekne girme ya.
Hayır hayır. Şeyi söyleyeceğim. Normalde sen mesela atıyorum yazın telefonu kullandığında hissetmiyor musun? Telefon böyle böyle sıcaklıyor.
Yo.
Ya da hiç şey gelmedi mi karşıya? Telefonunuz şu an çok sıcak.
Yo.
Biraz durun diye. Hiç gelmedi mi?
Gelmedi.
Bana mesela geldi.
Yarrak nereden alıyorsan artık ondan dolayı. Ben öyle bir şey olmadı.
Senden aldım.
Oğlum kafe, bu adam kafe
Amına koyayım telefonu senden aldım senden.
Sen mi?
bu adam telefon ısınınca yeni telefon alıyor.
Evet.
Sen onu kaçırdın bak.
Almıyorum oğlum.
Alıyorsun alıyorsun. Biliyoruz evde kaç tane iPhone var.
Biz bilmiyorum. Bizim için yaşanmamış hayatlar oğlum bunlar.
O uyarı gelince çöpe atıyor, yenisini alıyor.
Ya peki oğlum bu video kaçak video mu? Bu hangi iPhone amına koyayım ya?
Lan yok yok.
Şarjı bittikçe yeni paket açıyor değil mi?
O ne? Bu ne? Bu kanal nere amına koyayım ya? Oğlum 7 saat.
Adam şey yapmış kendi
Oğlum ya bu ne?
Oğlum bir şey diyeceğim. Event'ten önce atmış oğlum
Hayır.
Oğlum eventten önceki videoyu
Hayır hayır.
orospu çocuğu.
niye attın amına koyayım ya?
Oğlum adam bütün özelliklerini yazmış oraya, aynı özellikleri tekrar koymuş. Bak aşağı in.
Ya
Ya siktir git, böyle bir
Event'in kısa şeyi yazıyor.
hacı.
tanıtım videosu yok
Detay diyor amına koyayım.
Hacı ben ondan bahsetmiyorum.
ya.
Bu telefon ne amına koyayım? Böyle bir telefon mu tanıtıldı?
Ulan bilmiyorum artık orasını.
Ney?
<laughs> Bilmiyorum orasını bilmiyorum.
Ne diyorsun ya?
Oğlum bu arka taraf ne ya?
Kahpe adam tanıtım eventinin sahtesini yapmış.
Hadi.
Bone de onu atmış oraya.
Bu ne de onu attı kanka. Ya şu Apple event atmadı.
Oğlum Bone'yi kaldırmak ne kadar şey lan. Kolay.
Lan durun ben. Lan oğlum ben gerçeği diye atmadım yarrak.
He tamam o zaman okey.
Bone bak 5 dakika önceye kadar gerçekti o senin için.
Hayır. Değildi. Dur söyleyeceğim.
Bir dakika, gerçek değilse niye atıyorsun ki amına koyayım? Çok saçma bir şey bu.
Bir saniye arayamam
Abi bu adam niye konuşuyor ya?
Eğlenceli.
işte.
E benim amı Netflix filmi çekiyorlar beyler.
Kanka bulamayacağım bulamayacağım.
Aa, benim için önemli bu.
Evet.
Hacı çok detay girme, sıkma adamı ya.
Doğru. O
Aa!
ne işe yaradı?
<laughs>
<laughs> Orası.
Tamam o zaman.
Yayın yaparız.
Ama benim 13 Pro Max'ten ekstra bir özellik göremedim.
Bu yapay zeka hani anlık çeviriyordu?
Eyvallah.
Şeyde o. Ayarlara gir.
Yok ki. Otomatik çeviri.
Aa, canlı yayın yok.
Aa dinle dinle.
Ney?
Yayıncılara özel iki kamera gösterebiliyorsun. Hem ön kamera hem arka kamera diyor.
Şaka yapıyorsun.
Ne diyor oğlum
Lan onu
Yeni
onu?
söylediler ya oğlum.
anlattım ama.
Bill Gates mi bu?
Oha.
Şampiyonlar Ligi maçlarına bunlar... Ben nasıl anladım ama?
Bunlarla film mi çekeceklermiş?
Çekiyorlar ya zaten hali hazırda.
Vay
Bu ne lan? Black Magic! Aa! Bende var! Nerede ananı sikeyim ya?
O cihazla uyumlu değil. O cihazla uyumlu değil.
Ha, oğlum bende vardı ya.
Ah lan Eray.
Big Magic mi?
Black Magic. Heyecan yaptım kanka lan.
We're introducing our TechWoven case with a new innovative material. This woven textile is crafted with a technical process that uses multiple yarn colors to create a sophisticated look.
Güzel. Güzel.
Ne diyor Eray?
While protective coating provides a resistance to scratches.
Aldım ben.
Renkleri diyor değil mi?
Arkadan aldım ben. Arkadan aldım derken yanlış anladınız.
Ne anladın da aldın?
Arka plan güzel ya, çok yanlış anlaşıldı ya.
Oğlum kılıfları mı tanıyorlar?
Kılıf mı o?
O kılıf.
Abi bu bırak
Adam alıyorum dedi.
Kamera kısmı çok garip durmuyor mu ya ama?
Kamera kısmı güzel duruyor kanka. Farklı duruyor ya, ben o yüzden alırım.
Ama kameralar büyüdükçe geliştikçe mecbur böyle olacak ki.
Kamera insan yüzünü andırıyor.
Küçük kamera yapsalar çok güzel olsun ama ya.
Tamam.
Şunu var ya, farklı kamera şey, farklı telefon markası yapsaydı var ya linçlerdik amına koyayım. Apple yapınca okey baba.
Her şeyi bir arada gösteriyor.
Köpeği izliyor.
Aldın mı şimdi?
Yo yaptı oğlum zaten.
Tamam, onu linçleriz kanka.
Genlock ne lan?
Along with our innovative center stage camera on the front. Plus, it supports the latest features in iOS 26, Apple Intelligence, and
Az önce Genlock'u konuştuk. <laughs> Diyor ki Genlock ne amına koyayım.
Bitti mi? Aa, film çekiliyor. Bunu Apple'la çekiyorsanız benim götümü sikin.
Benim telefonum böyle çekmiyor amına koyayım. 16 Pro Max benimki.
Siz bunu Apple'la çekiyorsanız benim götümü sikin. Aynen aynen.
Benimki piksel çekiyor.
Geçen şey duştan çıktım, telefona bir tane su damladı, Instagram'da foto çekiyordu amına koyayım yanlışlıkla az kalsın.
Aynen.
Kendi kendine <laughs> ayar falan yapıyordu. Böyle film çekiyor. Ha aynen, yedik biz de bunları. Yalancılar oğlum, yalancılar. Ama alacağım.
Alsana deneyelim, bunlardan çekmeyi deneyelim.
Ben 18'i bekleyeceğim.
Sen zaten böyle bekle bekle iPhone 11'de kaldın kanka, haberin olsun ha.
Salak, 16 Pro Max'e geçtik ya işte.
Her sene bekliyorsun amına koyayım.
5 senede bir değiştiriyorum. Kafi işte çağ
17'yi alıyorum abi. 16, 15, 14 almadım ama.
Aşırı iyi.
Ben Baran hiçbir şey bilmiyoruz ama 10 numara değil mi kanka?
Ne zaman çıkıyor? Direkt alacağım.
Aynen öyle.
Kanka ne kadar kaç para?
Oo, ben bunu alıyorum. Dur fiyatı açıklanıyor.
500 bin lira olsun.
Giving you more room for your photos, videos, apps, and memories.
Yo, gigabyte'ından bahsetti adam.
Tamam, ondan sonra para...
17 starts at $799, keeping the same great price.
Oo.
Aynı fiyat işte.
Oo.
iPhone Air starts at $999.
iPhone Air ne ya?
iPhone 17
Air ne lan?
En ince iPhone bu zamana kadar.
Bir dakika. Tamam, Pro Max alıyorum ben.
Price as last year's 256
1200 dolar.
Türkiye kaç
256 GB diyor.
Kanka bedava Eray.
paraya gelecek peki?
Eray bedava.
50 bin lira ya, hiçbir şey olmaz.
Ya TR'ye kaça geliyor bu?
Oo 2 terabayt diyor Eray.
TR bu sene vergisiz geliyor beyler. Bu sene almıyorlarmış.
And our partners.
İçeriden bilgi.
<laughs> Bu sene almıyorlar beyler, haberin olsun.
Aa bana. Aa da 13 Pro Max'le ilgili bir şey dedi. Duyamadım.
Şunu alan, şunu alan benimle muhatap olmasın bak, şunu alan. Ne zaman Friday? Bugün mü?
Telefonun arkasında.
19 Eylül.
Telefonlar.
Tamam, FIFA'nın çıktığı gün alırız abi.
Lan FIFA'nın çıktığı gün maçımızın olduğu gün.
Kaçmış?
Aa, maçımızın olduğu gün.
Tamam, Eray yanında sipariş verecek işte.
Aa, Eray yayını 17 Pro
Tamam.
Eray, kazanırsak-
Max'ten yapmış.
Apple.
Yeni telefonla.
Prim prim.
Apple, aklın varsa bize sponsorluk verirsin.
Eray.
Bak aklın varsa.
Aynen öyle.
Aklın varsa.
Sol üstümüze 17 Pro Max yazdırırsın.
Sağ aklın varsa ben söyleyeyim.
Adamlar 2.6 milyon izleniyor şu an.
Tim Cook, duy lan sesimizi.
Bu adam niye bahçede ya?
Ne diyorsun oğlum?
Bahçe mi? Orada adamın ofisi de.
Boş yapma.
Bir şey göstereceksen göster.
Oğlum Steve Jobs ne kadar yaşlanmış.
Steve Jobs kim ya?
Johnny Sins değil miydi oğlum? Thanks.
Aldık.
Neler tanıtıldı?
Eray hadi. Eray pre-order.
Adamlardan sponsorluk istedik.
Versinler ondan sonra çekerim.
Ön sipariş ver çabuk.
Nereden alıyorum abi? Apple'a girelim hemen.
Oğlum daha değil, 19'unda dedi ya.
Apple'a gir kanka.
Oğlum, çıkıyor, çıkıyor.
Aa değil oğlum. Daha siteye 17'yi koymadılar.
Oğlum.
Aa, Apple Card ne lan?
Apple çıkıyor çıkıyor.
Nasıl?
Apple.
Apple Card var lan. Ama bizde yok.
Aa, gördüm.
Oğlum Apple Card çok güzel bir şey ya.
Ben Almak istiyorum.
Apple Pay olmadığı için olmaz.
Son birkaç dokunuşun ardından Apple Store'u yeniden sizinle yakında görüşmek üzere.
Aa, geldi siteye.
Oğlum adamlar 19'u dedi ya, 19.
Geldi siteye 17 Pro.
geldi?
Gönder.
17 geldi.
Eray al, Eray al.
Lan nerede oğlum?
Attım linki chat'e.
Ayıplarız.
Atamıyorum ki.
Lan nasıl atamıyor? Atsana.
Yayın özel attım. Yayın özel attım. Chat'e atamadım. Yayın özel.
Ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum. Ben alıyorum.
Dur bekle Eray, buradan alma hemen.
alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Buradan alma
Ben alıyorum, ben alıyorum. Yok ya siktir git, ben almıyorum. Mısır'dan falan gelmesin amına koyayım ya.
Dur dur.
Bana kartımı zorlama.
bekle, arıyorum,
Orospu çocuğu, bana kartımı zorlama.
12 Eylül, Eray sipariş 12 Eylül.
Nasıl ya?
Fiyatları görüntüle bas, yazıyor da.
Evet, 12 Eylül saat 15.00.
Mal burada da yazıyor ya.
Satış 19 Eylül.
Bir dakika, kaç para? Vergi bu sene vergisiz geliyor dendi bize.
Tam sitenin
Daha-
Kanka evet vergisiz geliyor.
açılır
Ben Irak'tan getireceğim sana.
Yok ben almıyorum onu.
Muhtemelen hesaplıyorlar şu an parayı işte.
Ön sipariş tarihi 12 Eylül, satış tarihi. Abi ya.
Aa, arıyor arıyor Eray arıyor.
Kim arıyor ya?
Alo.
Satıcı galiba.
Canım müsait misin?
Bu kadar mı ya?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ya sana bir şey soracağım da bir iki saniye bir yayına sesini vereceğim kim olduğunu söylemeden de bir şey soracağım. Bu 17 Pro geliyor ya, bunu ne zaman gelir bize de?
Ya o şimdi şöyle, ilk çıktığında getirebilir.
Ben çıktım Discord'dan, ananı sikeyim. Ben girmem oraya.
Ya orada yine orospucu kaçakçıyla konuşuyor orospucu. Siktir git ya. Alın şunu içeri abi. Baran Kuş adı.
Ne yapıyorsun?
Kanka bu adam ne yapıyor kanka? Adam telefon çıkmadı amına koyayım.
Sen telefon çıkmasını bekliyorsun değil mi? Öyle şeyler yok sende.
Daha şeye depoya gitmedi ürünler ya.
Oğlum ne malsınız lan hepiniz?
Lan adam Teknosa çalışan.
He, Teknosa mı? Teknosa çalışanı mı o?
Kanka hallettik hallettik. Geliyor.
Oğlum adam Teknosa çalışan.
Lan aklım gitti. Oğlum sana güvenmiyorum ya.
İş değil ha.
Tamam Teknosa çalışanı.
Gerizekalı.
Teknosa Bey ne diyor?
Adamı arayıp ayırttırmaya çalışacaktım.
Tamam ara, Bir daha ara, bir daha ara, bir daha ara.
Kapattım adamı. Tamam.
Şaka yaptık da şaka.
Şaka yaptı. Ben Eray korktu da amına koyayım. Irak'ta Teknosa mı var orası çocuğu?
Nereye?
Ne oluyor amına
Nereye gitti diyorum.
Heh.
Niye sunucu ayarını değiştirdiniz ya?
Ping vardı evet, ping yüksek.
Server'ın pingi yüksek.
Ara abi. De ki Eray direkt alıyor da ya. Hiç umurunda falan değil. Parası falan umurunda değildi. Asimile piç de Eray.
Ne kadar kaç para verebiliyorsun? Müşterisi varmış yaz dedi.
Yok. Ona amına koyayım Teknosa teklif mi alıyor benden? Kaç para verebilirsin dedim ben amına.
Ya kanka şimdi ön siparişe ayırtacağımız için.
Ben şimdi nereye Tamam ben şimdi nereye arıyorum biliyor musun?
Tanıdık arayayım.
Nereye arıyorsun?
Ticaret Bakanlığı'nı arıyorum bekle.
arıyor direkt.
Lan Teknosa'yı mı şikayet edecek?
Ticaret Bakanlığı canlı destek var mı beyler? Ticaret Bakanlığı.
Yere bakan ben
Beyler yemin ederim bakın yemin ederim aranızdan birinde iPhone 17 Pro Max tarzı bir şey görürüm Eray haricinde direkt şikayet ederim ben de.
Canlı.
Ben çıktığı bak çıktığı gibi
Bakanlığı canlı destek
Niye?
alacağım çıktığı gibi.
Arkadaşlar teknoloji kanalıyım ben, getireyim size. Niye böyle kaçak yapıyorsunuz?
Hakkı Alkan'ın yanına mı girdin lan Falcon?
Kaçak değil geri zekalı kaçak.
Sen neredesin?
Bize satmıyorlar.
He.
Falcon bize çiçek dalı uzatacak.
Ben bir tekno arı tekno artık.
Arı Tekno ne lan? Ora ne? Falcon ben senin bir tane videonu gördüm. Atsana onu bir ne olur.
Hangisini gördün ama?
200 bin mi 300 bin mi ne izlenmiş? Bir bak keşfet.
Aa, anime kızı.
Evet bir baktım keşfettim bir anda Falcon var. Dalgada geçemedim amına koyayım. Millet orada ciddi yorumlar yapmış bir de.
Kanka bir de yorum atsaydın sen de ya.
Abi iPhone 18 oğlum iPhone 18 çıkmadı ki.
Eray bir şey diyeceğim.
He.
Seni AirPods 3 daha çok heyecanlandırdı değil mi?
Ben hepsini alacağım kanka <laughs> benim hiç He.
Eray diyor ki bir ay bekleyebilir misin?
Bekleyemez.
Ha,
Niye?
Dalga geçerler oğlum bu adamla.
çıktıktan bir ay sonra.
Niye ben bir ay bekliyorum?
İlk çıkışta yüksek çıkacak diyor.
Bana ne?
Fark etmez.
Senden önce alacağım ben söyleyeyim.
Eray atıyorum chat'e. Bu arada bu seslendiren anime kızı senin şeylerini yapan da. Çevirilerini yapıp atıyorlar ya.
He.
Onu da yönetiyor.
Ekran versene.
Vereyim.
Abi bir şey çok iyi değil mi video?
Sen ne yapıyorsun burada kanka ya?
Kanka.